Pisagor teoremi ile ilgili sorularımızdan başka biri daha. Yukarıdaki şekilde A, B ve C üzerinde bulundukları kenarların uzunluklarını gösterdiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada üç tane farklı üçgen görüyoruz. Bu üçgende dik kenarlar B ve A, hipotenüs ise C. Aynı şekilde burada dik kenarlar B ve A, hipotenüs ise verilmemiş. Eğer ki şu üçgen dik kenarlar B ve A ise, buradaki dik kenarlar B ve A ise burası C'dir. Yani bu iki üçgen aslında birbirinin aynısıdır. Sadece yer, yani ters çevrilmiş bir halidir. Şimdi buradan yola çıkarak ee, C kare eşittir A kare artı B kare formülünü kullanabilirim. Yani bildiğimiz Pisagor bağıntısını kullandım. Yani bu tamamen doğru. Bakın bununla beraber şurada bir formülize edilmiş başka bir formül daha var. Bu formül ile bu formül birbirinin tam tersi. Neden? Çünkü burada B eşittir denilmiş. Eğer ki ben burada B'yi eşittir gibi düşünürsem A'yı diğer tarafa atmış gibi düşünmek, düşünmem gerekiyor. Yani C kare eksi A kare eşittir B kare gibi düşüneceğim. Buradan da B kök içinde C kare eksi A karedir. Yani A kare artı C kare değil, B, C kare eksi A kare olmalı. Dolayısıyla yanlış cevap D şıkkı. Şekilde verilenlere göre uçurtma ipinin uzunluğu kaç metredir? Burada uçurtma ipinin eliyle uçurtmanın hizasında indirmiş olduğumuz bir dikme dokuz metre ve on iki metre olarak verildiğine göre buradaki ipi x'i soruyor bize. Burayı bulabilmek için yine Pisagor bağıntısından yararlanacağız. X kare eşittir dokuzun karesi artı on ikinin karesidir. X kare eşittir dokuzun karesi seksen bir artı on ikinin karesi ise yüz kırk dört. X kare eşittir seksen bir ile yüz kırk dördü toplarsak iki yüz yirmi beş yapar. X ise buradan on beş yapar. Demek ki on beş metredir.